Kıyamet kopmadan önce güneşin batıdan doğması en büyük alametlerden birisi. Güneş batıdan doğacak. Her gün sabah doğudan doğuyor ya. Batıdan doğacak. Peki bunu ilk nasıl anlayacağız? Güneşin batıdan doğduğunu nereden anlayacağız? Kardeşlerim, güneşin batıdan doğduğunu ilk anlayanlar kim biliyor musunuz? Türkler mi, Kürtler mi, Araplar mı, İngilizler mi, astronotlar mı? Kim güneşin batıdan doğduğunu ilk anlayacak? Gece ibadete kalkanlar. Gece oruç için, namaz için gece ayağa kalkanlar diyecekler ki, aa gece uykumu da almışım. 8-10 saat yattınız. Kalktın ama gece karanlık. Dur o zaman kalktım, nasıl olsa iyi de dinlenmişim, bir abdest alayım, namaz kılayım diyeceksin. Zaten geceleri namaza alışkınsın ya. Her zaman kılanlar bunu yapacak zaten. Ben şu namaza biraz namaz kılayım diyeceksin. Kılacaksın. Neyse biraz daha yatayım bakalım, şöyle yuvarlanayım diyeceksin yatakta. Yatacaksın, uyumaya çalışacaksın. Belki uyuyacaksın. İyice dinlenmiş olarak kalkacaksın. Oo, geç kaldım herhalde. Bir bakacaksın, kapkaranlık. Allah Allah, saatleri mi şaşırdım acaba ben diyeceksin. 3 gün, 3 gün güneş doğmayacak. 3 gün. Ama bu arada o gece ibadet edenler bir gece geçti zannedecekler. Yatıyorlar, kalkıyorlar, yok. Yatıyorlar, kalkıyorlar, yok. Ama bu arada gece ibadet ettikleri için Müslüman kalacaklar. Kâra bak. Niye? Namazda ne diyoruz biz? Selam vermeden önce ne dua okuyoruz? Allahümme salli, Allahümme barik. Ettehiyyatı okuyor muyuz? Okuyoruz. Ettehiyyatının sonunda kelime-i şehadet getiriyor muyuz? Ondan önce içki de içsen, ondan önce şarap da içsen, günah da işlesen, en son kelime-i şehadet getirdiğin için o tövbe. Başka? Rabbena gfirli. Allah'ım beni bağışla ya Rabbi. Bak namazda selam vermeden önce bunu okuyorsun. Veli valideyye. Anamı babamı bağışla ya Rabbi. Velil mu'minine. Mümin olanları affet ya Rabbi. Yevme yekumul hisab. Hesap gününde bizi kurtar ya Rabbi. Bak namazda bunu okudun ya. En son gece güneş doğmuyor. 3 gün sen zannedeceksin ki Allah Allah sabah olmadı mı ya acaba? Saate bakacaksın, saat 12 olmuş, saat 3 olmuş, saat 7 olmuş. Allah Allah. Ya gece hala. Bu nasıl bir şey? Şaşıracaksın. Ama o gece namaza kalkanlar, gece zikredenler, tesbih çekenler, dua edenler kurtulacak.
3 gün sonra Allah Allah, ışık niye bu taraftan gelmiyor? Bakacaksın ki arka odaya ışık doğmuş. Batı tarafı. Tövbe ya Rabbi diyeceksin. Güneş buradan doğacaktı. Doğu burası. Koşacaksın, o cama bakacaksın. Allah Allah, ben yönümü mü şaşırdım? Bizim evin batısı burası. Güneş batıdan doğduğunu görünce herkes sokaklara dökülecek. Duydunuz mu? Güneş batıdan doğdu. Bu sefer herkes diyecek ki Hazreti Muhammed Mustafa bunu söylemişti. Güneş batıdan doğduktan sonra artık dünya pimi çekilmiş bomba gibi. Hani mayının pimini çekince 6 saniyede mi ne patlıyor ya, el bombasını. Çekiyorsun hemen patlamıyor. Bir 5 saniye bekliyor ya. Ha! Güneş batıdan doğunca pimi çekildi, 40 gün kaldı. 40 gün. 40 gün sonra dünya patlayacak. Hayat bitecek. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güneş batıdan doğunca herkes iman edecek dedi. Herkes Müslüman olacak. Demek ki Muhammed doğru söylemiş aleyhissalatu vesselam. Demek ki İslam doğru söylemiş. Biz hikaye zannediyorduk, gülüyorduk. Eyvah, bu doğruymuş diyecek. Herkes şehadet getirecek. Ben de Müslüman oldum diyecek ama tevbe kapısı kapanmış bulacaklar. Ne imanınız kabul olacak, ne de tevbemiz kabul olacak. Allah o güne gelmeden tevbe etmeyi, o güne gelmeden günahları terk etmeyi, o güne gelmeden Allah bizim imanımızı kurtarmayı nasip etsin. Orada imanın bir faydası yok. Bak vallahi bunlar olacak, billahi bunlar olacak. Güneş batıdan doğacak. Ama 100 yıl sonra mı olur, 200 yıl sonra? Nasıl peygamberimizin her dediği çıkıyor? Çıkıyor mu hocam? Alın size İbn Kesir bu kitabı ne zaman yazmış adam biliyor musunuz? 700 sene önce yazmış. Şu kitap Türkçe'ye çevrildiğine bakmayın. Bu kitap kaç yüz yılın kitabı. Burada adam peygamberimizin hadisi şerifini koymuş. Ne diyor? Dünya kıyamet kopmadan önce neler olacak kardeşlerim? Yüksek binalara heves başlayacak. 50 kat, 100 kat. Peki Hazreti Muhammed'in döneminde 100 katlı bina var mıydı? Yoktu ya. Peygamberimiz döneminde 3 kat bina vardı. 4 kat yoktu.
Niye? Beton yok, kiriş bağlama yok, plan yok. Öyle mühendislik çalışması olarak söylüyorum. Ne var? Sadece büyük kiliseler var, yüksek kiliseler var. Dünyada birkaç yerde o zamanlar. Onun haricinde kardeşlerim 3-4 kat belki de en çok. Hazreti Muhammed diyor ki göğe doğru insanlar yarışa başlayacak. Şimdi öyle değil mi? Belediyeler, ülkeler semayı satıyorlar. Parselleyip parselleyip nasıl satıyorlar? 4 katlı ruhsat verilen yere 8 kat verirsen nereyi satmış oluyorsun? Toprağı değil, havayı satmış oluyorsun. Havaya doğru çıkıyorsun sonuçta. Tabanı 200 metrekare sonuçta. Bina 200 metre. İster 2 kat yap, ister 4 kat yap. 200 kata 20 kat yapar mısın? Yaparsın. 20 kat yapınca yukarıdakileri nereden satmış oluyorsun? Havadan satmış oluyorsun. Değil mi? Havayı satmış oluyorsun. Hazreti Muhammed de bunu söylüyor aleyhissalatü vesselam. İnsanlar göğe doğru yarışacaklar. Kıyamet alametine bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbi, ben şunun için söylüyorum bunu. Hazreti Muhammed doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Biz Müslümanız. Biz peygamberimize haşa yalancı der miyiz? Demeyiz. Ama yalancı diyenleri ikna etmek için söylüyorum. Kardeşim, Hazreti Muhammed Mustafa 4 katlı binanın bile olmadığı bir dünyada insanların 100-200 kat bina yapacağını söylemiş. Onu bilmiş mi? Bilmiş. Bu binalar 100 yıllık tarihi yok. Şu dünyadaki yüksek binaların bütün tarihi son betonarmanın kat kat yükselmenin sonucunda. Yani Peygamberimiz 1300 yıl sonra nereden bilsin ya Resulullah peygamber olmasa? Sen şimdi niye bilmiyorsun 100 yıl sonrayı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha var, aklınız duracak. Neler olacak daha? Öyle ilginç peygamberimizin müjdesi, korkutması, ikazı var ki ya diyorsun ki ben bu peygamberi niye bu kadar az sevmişim? Ben Hazreti Muhammed'in kıymetini niye bilememişim? İnsan öyle diyor. Vallahi öyle dememiz gerekiyor. Kardeşlerim, kıyametin büyük alametlerinden biri de dumanın çıkması. Duman. Aman ya Rabbi. Doğudan bir duman çıkacak. Bunu Hindistan sayabilirsiniz. Bunu Çin sayabilirsiniz. Bunu Arabistan sayabilirsiniz. Dünyanın doğu tarafından batıya doğru esen korkunç bir duman. Hani bir petrol kuyusu patlıyor da kara bir duman 5-10 kilometreyi kaplıyor ya. 2-3 yıl önce bir olay oldu. İzlanda'da bir yanardağ patladı. Bir hafta Avrupa'da uçuş kapandı. Gökyüzü küllerle, dumanla doldu.
Göğün neresi doldu biliyor musunuz? 5000 metre yukarısı. Altta bir şey yok. Diyor ki bilim adamları 5000 metre yukarıda kül bulutu var. Göz gözü görmüyor. Uçaklar infilak eder. Uçaklar kaç bin kilometre, kaç metrede uçuyor? 10.000 metrede uçuyor. 9.000 metrede uçuyor. Dolayısıyla kardeşlerim bir duman çıkacak. Bu duman ne verecek insanlara? Ney? Acı bir duman. Zehir gibi. Ciğerleri parça parça ediyor. Böyle bir duman. O günlere de biz kardeşlerim Müslümanlar kalmayacak. Kalan Müslümanlar o dumandan nasıl etkilenecek? Herkesin ciğeri yanıp aman ya Rabbi bu nasıl bir zehirmiş? Bu nasıl insanı paramparça eden bir acıymış? Böyle ciğerinizi canlı canlı jiletle keser gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.